Aynı şekilde bu arada atak devam. Aynı şekilde bu arada atak devam ediyor. Vuruş geldi. Ortaya doğru oynadı. Soner döndü yüzünü kaleye. Soner şut şansı arıyor kendine. Soner dışarıya. Tekrar Refik. Refik bu arada pası kısa düştü. Soner vurdu son anda. Müdahale orada. Bu arada Soner kaybetti topu, geri kazandı. Soner. Soner vurdu Harun. Ayın vurdu, barajdan dönüyor. Top sekti bu arada Refik. Önünde kaldı. Vuruş geldi. Agit elinden kaçırdı. Soner. Bu arada bir anda içeriye ceza sahasına vuruş geldi. Gol. Orta geldi bu arada. Müthiş bir rövaşata ama. Topu tekrar kazandı orada Sayım. Sayım sol kanatta getirdi hata. İçeri doğru son dokunuş. Hayır gelmedi. Hiçbir yerde bekliyor. Yaptı ortayı bu arada Refik. İkinci pozisyon orada kale birazdan bir gol. Bugün. Refik. Refik yine kalelere Refik Agit. Agit. Oyun devam ediyor Türker. Türker şut sonra Harun ikinci pozisyon tek yumruk uzaklaştırdı Harun. Atak devam ediyor. Bir vuruşta yine Harun. Can da geliyor bu arada. Can'ın koşusu var. Soner de orada kaleleri direkten döndü. İnanılmaz pozisyon. Yunus geldi. Yunus da orada kalelere de üst direkte patlıyor. Topu tekrar kazandı Moro Soner. Topa müdahale dedi hakem. Vuruş geldi Harun. Çek topu Türker kaç kaça Türker yine Harun. Taş kullanıldı. Kafa vuruşundan önce Agit. İkinci pozisyon vuruş ve dışarıya. Devam ediyor. Türker. Türker baktı kaleye. Türker vuruyor Harun. Uzun bir pas gönderdi Hüsnü. Vurdu kafayı. Soner. Soner'den bir rövaşata indi bu arada. İçeri doğru çevirdi. Vuruş geldi. Sekti top. İnanılmaz bir karambol. Maç nasıl bir maç cidden. Doğan. Baktı kale. Doğan! Bir anda hızlı hareketlerin dışında Ozan'la beraber Ozan önde kaldı top. Karşı karşıya. Arkadan müdahale. Türker atak devam ediyor. Türker arkadan bir müdahale. Faul. Taş kullanıldı. Can'a doğru Can yerde kaldı bu arada. Penaltı beklentisi var. Dikkatli. İşaret geldi tekrardan. Soner geliyor. Soner vurdu ters köşe. Soner. Türker. Kendi gidiyor Türker. Türker şutunu çekti. Harun elden kaçırdı bu arada Yunus. İki pozisyon Soner çekti. Soner vurdu Harun. İnanılmaz bir müdahale. Türker sıyrıldı Türker. Türker de şut şansı aradı kendine, yerde kaldı bu arada. Ve faul. Yunus yaptı yine ortayı. Kafa vuruşu da orada kaleye ama üst direkte kaldı, üstü ağlarda. Göğsüyle indirdi şimdi. Oğuz. Oğuzhan. Oğuzhan. Türker bu arada sokuldu ceza sahasına. Türker. Türker vurdu. Son anda kaleci diyor. Soner dışarıya. İşaret geldi Yunus. Yunus pasya kullandı. Vuruş geldi.